E, bugün Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kooperatifleri Başkanı Fahri Özkan'la birlikte Görünüm Gazetesi Skype sohbetlerinde bugün konuğumuz sizsiniz. Öncelikle çok teşekkürler Sayın Fahri Özkan.
Ben teşekkür ederim.
E, koronavirüs günleri kapsamında şu an alınan tedbirler doğrultusunda birçok e, esnafın iş yeri kapatılmak durumunda kaldı. Açık olan mevcut iş yerlerinde de e, kapasite konusunda, çalışma bazında büyük düşüşler gözleniyor. Bu doğrultuda esnaf gerçekten başkanım çok zor durumda. Sizden de ben bunu duymak isterim. Şu an esnafın durumu nasıl? Yani e, daha ne kadar dayanabilir esnaf?
Ama esnafın çok dayanacak gücü kalmadı aslında. Genel anlamda gıda esnafı, işte kahvehanesi, pastane türü, restoran türü işletmeciler çok zahmet çekiyor. İşletmelerin birçoğu kapalı, berber esnafımız kapalı, kuaförlerimiz kapalı. Öncelikle bunlara kira desteği yapılması lazımdı. Böyle, e, ben öyle düşünüyorum en azından. Kira desteğinin yapılmasını düşünüyordum. Fakat e, kredi anlamında biz kooperatif olarak zaten onların yanındayız. Yaklaşık şu ana kadar bin, bin esnafımıza yirmi beş bin T L kredi kullandık. Bin kişiye ulaştık şu anda. Bin kişiyi geçeceğiz herhalde.
Yine esnafa değil mi? Yanlış duymadım.
Bir esnafa yirmi beş bin lira kullandırıyoruz şu anda.
Hı hı.
Yıllık dört buçuk faizle. Bin kişiye ulaştık şu anda. Bin esnafımıza ulaştık. Bin esnafımıza kullandırdık bu krediyi. Daha da devam ediyor talepler. İnşallah bu hastalıktan dünya kurtulur. Normale döner. Esnaf sanatkar da işinin başına sahip çıkar. İşinin başında durur. Yoksa bu şartlarda esnafın durumu çok kötü. Öz sermayelerini kaybediyorlar şu anda. İşletmeleri kapalı olduğundan dolayı. Allah bilmiyorum. Allah yardım etsin. Yani nereye gider bu iş? Düşünemiyorum hiç yani. Ama bir an önce bunun tedavi sürecinin başlayıp tedavinin gitmesi gerekiyor. Yani bu sağlık anlamında rahatlamamız lazım.
Peki sizin gözleminiz nasıl? Hani atıyorum en fazla esnaf on gün daha böyle gider diyebiliyor musunuz? Yani belli bir gün var mı? Çünkü e, kira desteği yok şu an. E, elektrik de geliyor. Elektrik ve kesilen esnaflarımız da var. Onlarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi çoğu dükkanlarını kapatmak zorunda kalır bu işin sonunda. İş yerlerini feshederler. Ciddi bir işsizliğe sebebiyet verir bu iş. Aileler çok zor günler geçiriyor şu anda esnaf aileleri. İşletmeler kapalı, evlerine bir şey götürmüyor adamlar. Nasıl olur bu iş yani ne bileyim. Bizim verdiğimiz destek bir yere kadar. Biz yedi gün çalışıyoruz şu anda kooperatif olarak. Cumartesi, pazar dahi arkadaşlarımız kooperatifte. Yani hiç boş bırakmıyor.
Normalde nerede?
Tabii. yedi gün çalışıyoruz. Bugün de açıkız. Bugün yirmi üç Nisan kapalı olmamız gerekiyor. Biz açıkız bugün de. Bugün de arkadaşlarımız içeride dosya evrak tanzim yapıyor. Akşam altı yediye kadar arkadaşlarımız burada işlerinin başında esnaf sanatkara destek olmak için elinden geleni yapıyor. Ha tabii bu işin sonu nereye varır onu bilemem. Ama bir an önce bu iş noktalanması lazım. Yoksa esnaf daha da kötü olur. Çok zor günler bekliyor bizi. Çok zor günler bekliyor. Ben çok umutlu değilim. Tabii dediğim gibi Ne zaman açılır bu iş yerleri? Bilemiyorum yani.
Peki başkanım, hani sosyal mesafe kuralına uyularak da hani kahvehaneler ya da benzeri lokantalar, yerler açılamaz mı? Atıyorum on masalık bir yerse beş masaya düşürülür. Hani kapasite düşse bile e, faaliyet e, kapasitesi yine de hani bir şekilde de e, çarkların dönmesi için açılamaz mı bu yerler?
Bir şekilde önüne geçilmek, açılmalı bunlar. Sosyal bu mesafeyi kollayarak. Tabii nasıl olur bilmiyorum. İşte berberlerde açılacağı söyleniyor, kuaförlerde. Atıyorum yani yarım saatte bir müşteri alır, bir saatte bir müşteri alır. Restoranlar da aynı şekilde olmalı. O kullanılma, iç konseptlerinin kullanılması gerekiyor. Şimdi yapılan hareket servis yapın diyor. E servis kim yapacak bu arada? Bilmiyorum artık yani bir şekilde ama açılması gerekiyor.
Mesela Ramazan'da
Efendim?
Ramazan ayında Ramazan ayında e, lokantaların açılabileceği, servis yapabileceği söyleniyor ama bu ne kadar sağlıklı olacak yani? Ne kadar rahat yapabilecekler bunu?
Çok zor. Çok da yani bir şekilde e, restoranların açık olması gerekiyor. Bu işletmelerin açık olması, bu işletmeler yedi sekiz tane sigortalı elemanları var hepsinin. Yani ne kadar dayanacak bu arkadaşlarımız? Bu esnaf ne kadar ayakta durabilir? Ne kadar mücadele edebilir yani? Dükkanları, işlerleri kira, çalışan personeli S S K'lı. Nasıl olacak bu iş?
Elektrik, su giderleri var.
Evet yani elektrik su var. Destek de göremediler şu anda elektrik suda. Ee, özellikle sigortalı elemanların sigortasını devletin ödemesi gerekiyordu bu süreçte. En azından sigortadan kurtulmaları gerekiyordu esnafımızın. E, bu şekilde işçi çıkarmak zorunda kalacaklar. Nasıl olur? Yani Allah yardım etsin hepsine. Çok zor günler bekliyor. Bir korkan
İşçi çıkarmak bir de
tabii bir de o var.
destek yok, bir taraftan işçi çıkarmak da yasak deniyor. Hani esnaf bu durumda nasıl hareket edecek?
Ticaretin de bu kadar kıt olduğu bir süreç tabii bu hastalıktan dolayı. Öz sermayesi olan, olmayan esnaf çok zahmet çekiyor şu anda. Öz sermayesi olan bir şekilde yine ayakta gidiyor. Ama öz sermayesi olmayanlar zahmet çekiyor. Özellikle kredilere bulaşmış esnafımız. Zor olacak işleri. İşler çok zor olacak.
Peki,
Çok zor günler bekliyor.
peki başkanım, elinizde hiç veri var mı ya da yaklaşık bir tahmin rakam var mı kapanan işletme sayısına ilişkin Lüleburgaz'da ya da kaç esnaf var şu an? Kaç bin esnaf etkilendi Lüleburgaz'dan?
Yani şu an gördüğünüz bütün esnafı etkilendi bu işten. Yani beş bin tane esnafımız varsa beş bin de etkilendi. Hiçbir tanesi anlamlı olarak hizmet veremiyor. Hiçbir hizmet veremiyor. İşte kebapçısından tut aşçısına kadar, aşçısından tut kuaförüne kadar, kuaföründen tut yeni sanayideki esnafına kadar. Hepsi aynı.
Hepsi kapalı.
Her yerde.
Yani hepsi kapalı. Hiç kimse iş yapmıyor. Para dönmüyor. İnsanların geliri gitti. Gelir yok. Nasıl olacak bu iş yani?
Bir yandan Türkiye.
Hadi tamam bu ayı idare etti. Bu Nisan ayını atlattık. E, Mayıs nasıl olacak? Allah yardım etsin. Ama dediğim gibi kesinlikle hükümetin daha ciddi bir program yapması lazım bu işle ilgili. Esnafa biraz daha destek olunmalı diye düşünüyorum.
Peki, e, ilk zamanlarda bir ekonomik e, destek programı açıklandı. Bu programa göre de esnafın bankalara başvurup kredilerini erteleyebileceği, yapılandırmalar yapabileceği söylendi. Fakat bizim de duyduğumuz esnaf e, bankalara başvurduğu zaman bir takım zorluklarla karşılaşmaya başlamış. Bu zorluklar nelerdir başkanım? Sizin de kulağınıza gelmiştir mutlaka.
Bizde de aynı erteleme var. Biz kesinlikle bizde Halk Bankası ve bizim Esnaf Kefalet Kooperatifi zorluk gibi bir form var. Formu dolduruyorlar, formu bırakıp gidiyorlar. üç ay sonra taksitlerini ödeyecekler bizde. E üç ay sonra da yani o iki çift çift taksit ödenmeyecek. üç ay o taksit yirmi ay sonra bitecekse yirmi üç ay sonra bitecek taksit. Buna hiçbir fark yok, faiz yok buna. Bizde böyle ama özel bankalar nasıl yapıyor onu bilmiyorum. Ama özel bankalar için, tabii özel bankalar için duyduklarım çok hoş değil.
Özel.
Ama şu an bizim yaptığımız uygulama böyle. Yani yirmi ay taksitin var. Şimdi üç ay taksit ödemiyorsun. üç ay uzatıyoruz taksitini. yirmi üç ayda ödeyeceksin. Yani bizde bu kolaylık var. Zaten faizlerimiz de çok düşük. dört buçuk yıllık. Yani sıfır gibi bir şey. Faiz çok düşük. Yani normal piyasaya baktığımız zaman çok uygun yani faizlerimiz. Ama aşırı talep var bize de. İşte geçerken görüyorsunuzdur kooperatifin önü tıklım tıklım insan. Halk Bankası aynı şekilde.
Evet.
Çok yani. Tabii bu arada e, ihtiyacı olan da olmayan da müracaat ediyor. Bunu fırsat biliyor. Bu da çok hoş değil. Aslında direkt ihtiyacı olanlar gelse daha çok hizmet alacaklar. Devlet bu imkanı vermiş diyor, biz de kullanalım diyor. Tamam kardeşim böyle bir hakkın var ama bırak önce ihtiyacı olanlar kullansın. Şimdi bunu fırsat bilip herkes kullanmaya çalışıyor. Tamam herkese verilmiş bir haktır, doğrudur. Ama önce ihtiyacı olanlar kullanması, kullanması gerekiyor. Biz de tabii burada şey yapamıyoruz yani senin ihtiyacın var, senin ihtiyacın yok, böyle bir ayrım yapamıyoruz.
Sayın Özkan.
Kooperatif şartlarını oluşturan herkese ayın kaçında müracaat etmiş, beşinde müracaat etmiş, altısında biz müracaatları gün gün ayırmışız. O günler geldikçe arkadaşlarımız telefonla kendilerine ulaşıp dosyalarını tanzim edip bankaya göndertiyoruz dosyalarını. Ve en kısa sürede Halk Bankası da çok mücadele ediyor. Özellikle şube müdürümüzden çok memnunuz. Murat Bey sağ olsun. Ciddi mücadele veriyor. Onlar bu cumartesi pazar çalışıyorlar bizim gibi. Halkbank personeline de buradan teşekkür etmek istiyorum. Esnaf sanatkar'a bu kadar İlgili oldukları için. Çok memnunuz kendilerinden. Sağ olsunlar. Tabii bu zihniyet çok önemli. Bankanın personelinin esnafa yakın olma zihniyeti çok önemli bizim. Çok şanslıyız bu anlamda. Bizim şube, yani bizim şubemiz on numara. İşte müdürümüzün de Lüleburgaz'da olması, esnafımızı kadar tanıması, bu da bir de artı kazandırıyor bize. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bizim üstümüze düşen ne varsa biz zaten yapıyoruz. Ulaşamayanlar da ulaşsınlar bize, gelsinler. Biz gerekeni yapıyoruz.
Doğru. Sayın Başkanım, son olarak Lüleburgaz halkına neler söylemek istersiniz? Tüm uyarılara rağmen e, işi olmayanlar dışında insanlar gerçekten sokakta fiziksel mesafeyi tanımadan e, gezenleri görüyoruz sürekli. Siz de şahit olmuşsunuzdur.
Hata yapıyoruz. Evde kalsınlar, mutlu olsunlar. Uzun yaşasınlar.
Sayın Özkan, çok teşekkürler gerçekten. Keyifli bir röportaj oldu.
Ben de teşekkür
Umarım güzel günlerde daha sonra artık yüz yüze bir röportaj yaparız. Bugünlerin bir an evvel geçmesi dileğiyle.
İnşallah. Ben de çok teşekkür ediyorum. Özellikle yirmi üç Nisan bayramımızı kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere.
Son olarak bir fotoğraf çekiyorum şimdi. Tamamdır. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Kendine iyi bakın.